Son nefes. Ferîdüddîn-i Attâr Hazretleri babasının vefatından sonra bir taraftan attarlık yaparken diğer taraftan da kıymetli dini eserleri, velilerin hayatlarını ve menkıbelerini okuyordu. Bir gün babasından kalan dükkanında kendisini işine vermiş bir şekilde çalışırken fakir bir kimse gelip Allah-u Teala'nın rızası için bir şeyler vermesini rica etti. Kendini işe kaptırmış olan Ferîdüddîn-i Attâr onu duymadı bile. Adamcağız sözünü birkaç defa tekrarladı. Sesini biraz daha yükseltip "Efendi, sen nasıl öleceksin?" diye sordu. Ferîdüddîn "Senin gibi" cevabını verince "Sen benim gibi ölebilir misin?" dedi. Ferîdüddîn "Elbette" deyince o fakir kimse elindeki çömleği yere koyup başına yastık yaptı. Yere uzanması ile Allah diyerek ruhunu teslim etmesi bir oldu. Bu hali gören Ferîdüddîn Attâr'ın hali birden değişti. Dünya sevgisini tamamen kalbinden çıkardı. Dükkandaki malların hepsini dağıttı ve kendisini ibadete verdi. Allah dostlarının sohbetlerine koştu. Rükneddin-i Ekaf'ın talebeleri arasına katıldı.